Değerli izleyicilerimiz, şu anda Speedtom nokta net'in gece görüşü kameralarından dış ortam altmış üç ledli gece görüşlü kamerasını inceliyoruz. Oğuz Bey, bununla alakalı sizden bilgilerini alalım ve görüntülerini ziyaretçilerimize gösterelim.
Evet. Şimdi kameramız altmış üç ledli, dış ortam gece görüşlü bir kameradır. Kameranın üzerinde bulunan iki sekiz on iki milimle lens, ayarlanabilir lensle kamerayı taktıktan sonra istediğimiz mesafeyi tayin edebiliriz. Yani kamerayı taktıktan sonra siz bir on beş metre ya da yirmi metre ilerideki bir görüntüye daha yakın, e, mesafeden odaklanmak istiyorsanız bu ürünü ayarlayabiliyorsunuz.
Odaklanmak istiyorsak bunu ayarlayabiliyoruz. Sabit değil yani, kamerayı taktığımız gibi değil, buradaki ayarlarıyla mesafe tayinini gerçekleştirebiliyoruz.
Altımızda tabii ki. Tabii ki. Tabii ki mesafe tayinini gerçekleştirebiliyoruz. Bu ürünü nerelerde kullanırız? Genelde işte dış ortamlarda bir site güvenliğinde, otopark giriş çıkışlarında, fabrikalarda, bu tarz yerlerde ya da daha karanlık olan böyle hani ağır sanayi sitelerinde, daha aydınlatmanın zayıf olduğu bölgelerde kullanabileceğimiz güzel bir üründür.
Olabilir. Bunlar kullanılabilir.
Yani kesinlikle su geçirmez. İşte yağmurdan, güneşten, hava şartlarından al, tabii ki e, etkilenmeyen bir üründür.
Dış ortama dayanıklı bir kasası bulunmakta.
Daha sonrasında montaj ayağıyla ister tavana, ister direkt duvara istediğiniz şekilde montajını gerçekleştirebilirsiniz.
Montajını gerçekleştirebiliyoruz.
Bu ürünün isterseniz ben size şu anki görüntülerini ve gece görüşe geçtiğindeki görüntülerini göstereyim sizlere.
Bakalım.
Tabii. Şu an kameramızın ışık varken çekmiş olduğu görüntü budur.
İç ortamda görünüyor şu an görüntüler ama aydınlık ortamdaki görüntüsünü görebilmek için bu şekilde.
Evet, şimdi isterseniz ışıkları kapatıp bir gece görüşünü açalım kameranın. Gece görüşü görüntüsünü gösterelim. Kameramız gece görüşe geçtiğinde renkli olarak değil de siyah beyaz olarak bizlere görüntü verecektir. Şimdi dilerseniz bu kamerayı iş yerinizin dışında kullandığınızda size nasıl bir görüntü verir onu göstereyim.
Şu an kameramızın baktığı alan geniş bir güzergahı içermekte. Mesafe metrajı uzun.
Evet. Şimdi tekrar iç ortama alıp sizlere kameranın ayarlanabilir lens özelliğini göstereceğim. Kameraya örnek veriyorum. Böyle bir açıda taktıktan sonra daha ilerideki mesafeye odaklanmak istiyorsunuz, yaklaşmak istiyorsunuz.
Dikkat ettiyseniz biraz önceki geniş açı kayboldu.
Evet.
Daha ileriki noktaya odaklandı şu anda ürünümüz.
Odaklanma gerçekleştirdikten sonra da görüntü netliği gayet iyi.